Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda mutlak değer sorusuyla birlikteyiz. Öncelikle mutlak değerin ne olduğundan bahsedelim. Sonrasında da sorumuzu çözelim. Mutlak değer demek şu demek arkadaşlar. Mutlak değer sembolünün içinde bulunan sayının sıfır olan uzaklığına de- demektir mutlak değer. Örnek veriyorum. Mutlak değer iki. Şöyle yapalım. Mutlak değer iki. Bu şu demektir. İçindeki sayının sıfır olan uzaklığı. Yani içindeki sayı nedir? ikidir. Sıfır olan uzaklığı nedir? Yine aynı şekilde ikidir. Bu bir örnektir. Örnek veriyorum, mutlak değer içinde eksi beş. Eksi beşin sıfır olan uzaklığı demektir. Bu ne demektir? beşe eşittir. Şimdi uzaklık derken şunu anlamalıyız. Siz bir uzaklık değerinin e, negatif bir şey olduğunu duydunuz mu? Yani örnek veriyorum. Benim boyum bir elli. Boyumun yerden uzak, yerden e, yani zeminden uzaklığı bir nokta elli metredir. Ben hiç boyuma eksi bir elli diyebilir miyim? Eksi bir metre elli santim diyebilir miyim? Diyemem. E benim buradan şunu çıkarmam gerekiyor o zaman. Uzaklık birimleri asla negatif olamaz. E o zaman ben diyeceğim ki mutlak değerin içindeki ifade her seferinde dışarıya pozitif bir şekilde çıkar. Çünkü neden? Mutlak değer aslında bir uzunluk birimidir. Yani uzaklık birimidir. Sıfır olan uzaklık birimidir. Şimdi daha efektif bir şekilde göstermek istersek şunu yapacağız. Bir sayı doğrusu çizelim. Ne dedik? Dedik ki mutlak değer içindeki ifade say-, sayının sıfır olan uzaklığı demiştir, demiştir dedik. Şuraya sıfır noktası diyelim. iki üzerinden yola çıkalım. iki şurada olsun. Ne dedik? Dedik ki sıfır olan uzaklığı dedik. Ve sıfır olan uzaklığı ne oldu? Şurası iki oldu. Gördüğünüz gibi. Eksi beş üzerinden yola çıkalım. Eksi beş üzerinden yola çıkalım. Aynı şekilde burası da beş birim oldu. Çünkü neden? Uzaklık biriminden bahsediyoruz arkadaşlar. Önemli olan nokta burası. Uzaklık birimini eğer anlarsanız mutlak değerin mantığını anlamış olursunuz. Uzaklık değeri neydi? Asla negatif olamazdı. E bu yüzden bizim anlamamız gereken şey, üstüne basa basa söylüyorum. Mutlak değerin sonucu her seferinde pozitif çıkmak zorunda. Eğer içindeki ifade negatifse, yani şu eksi beşte olduğu gibi içindeki ifade negatifse dışarıya eksiyle çarpılacak şekilde çıkması lazım ki mutlak değerin sonucu her seferinde pozitif olsun. E bunları anladığımızı düşünerekten soruyu çözmeye başlıyorum. Diyor ki bize aşağıdakilerin hangisi veya hangileri doğrudur? Şimdi birinci öncülümüzde demiş ki A sıfırdan büyüktür. A sıfırdan büyükse e, ne olacak? Pozitif bir sayı olacak. Zaten uzunluk birimi pozitif olduğu için herhangi bir eksiyle çarpma işlemine gerek duymamıza gerek yok.
E ne olacak? Mutlak değer A için e, mutlak değer A dışarıya A şeklinde çıkacak. Çünkü neden? Zaten içindeki ifade pozitif. O zaman bu doğrudur. B sıfırdan küçük diyor. Yani diyor ki B negatif bir sayıymış. E biz ne yapacaktık? Eğer negatif bir sayı varsa mutlak değerin içinde onu dışarıya pozitif çıkarmamız gerekiyordu. E mutlak değer içindeki negatif sayıyı nasıl dışarıya çıkartacağız pozitif bir şekilde? Eksiyle çarparak. E burada eksi B var. Pozitif olabilmesi için bu sayının ne olması lazım? Eksi B olması lazım. Yani eksi B şeklinde dışarıya çıkması lazım. E o zaman buna da doğru deriz. Şimdi geldik son öncülümüze. A küçüktür B diyor İse mutlak değer içerisinde A eksi B eşittir eksi A artı B. Şimdi küçük bir sayıdan büyük bir sayıyı çıkartınca ne olacaktır arkadaşlar? Sonucumuz her türlü negatif olacaktır. Yani sıfırdan küçük bir ifade olacaktır. Yani şunu demeye çalışıyorum. A eksi B her zaman sıfırdan küçük olacaktır. Eğer birbirlerine eşit değilse. E bize burada diyor ki A küçüktür B diyor. O zaman biz bunu eşit olmadığını varsayarak sonucu çözmeye çalışacağız. A eksi B sıfırdan küçük dedik. Yani negatif olacak. E negatif olunca ne oluyordu mutlak değerin içi? Eksiyle çarpılarak çıkıyor dışarıya. E o zaman şunu yapabiliriz. Mutlak değerin içindeki A eksi B negatifti zaten. Ben bunu eksi A eksi B şeklinde dışarıya çıkartabilirim. Mi? Çıkartabilirim. Çünkü neden? Dediğim gibi üstüne basa basa söylüyorum. Mutlak değerin içindeki ifade negatifse dışarıya eksiyle çarparak çıkar ki pozitif olabilsin diye. Sonrasında bunu düzenlediğimizde ne olacak? Eksiyi dağıttım. Eksi A artı B oldu. E bakalım öncül de bize ne diyor? Diyor ki eksi A artı B. E o zaman bu öncül de doğru. Baktık hepsi doğru. O zaman bizim cevabımız nedir arkadaşlar? E şıkkıdır. Evet arkadaşlar, soruyu çözdük. Mutlak değere de bir giriş yapmış olduk bu soruyla birlikte. Mutlak değerin mantığını size anlatmaya çalıştım. Yine tekrardan söylüyorum. Eğer mutlak değerin içindeki ifade pozitifse dışarıya yine aynı şekilde pozitif çıkar. Çünkü mutlak değer bir uzunluk birimidir. Uzaklık birimidir. Uzaklık her zaman pozitiftir. Aynı şekilde mutlak değerin içindeki ifade negatifse yine mutlak değerin mantığı uzaklık olduğu için içindeki ifadenin de pozitif olması gerekir dışarıya çıkarken. E, o zaman ne yapacağız? İçindeki ifade negatifse onu eksiyle çarparak dışarıya atacağız. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki mutlak değer sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.